Ekonomik veriler bu yılın ilk çeyreğinde başlayan güçlü toparlanma
İçin başka biriyle anlaştık Hüseyin
Biz sizi daha sonra arayacağız.
işsizlikse 26
Demokratik ve milli karakterden koptik savrulmalar içinde bocalayan iktidarın sözcüleri bir taraftan da sürekli milli ekonomi nitelemesine başvurarak hamasetle durumu idare etmeye çalışmaktadırlar. Şimdi açık ve net olarak bir kez daha vurgulamak istiyorum. Millilik hamaset değil, yürek, akıl ve eylem işidir. Milli ekonomi bundan 4 yıl önce 2.85 olan döviz kurunu 7 liraya çıkartmamaktır. Milli ekonomi bundan 4 yıl önce 11 bin dolar olan kişi başına geliri 9 bin dolara düşürmemektir. Milli ekonomi bundan 4 yıl önce 49 milyar Türk lirası olan faiz harcamalarını 104 milyar Türk lirasına yükseltmemektir. Milli ekonomi bundan 4 yıl önce %6-7 bandında olan enflasyonu %12'ye çıkarıp milletin belini bükmemektir. Milli ekonomi israf ve kötü yönetimle Merkez Bankası'nın 40